Hoş geldin Atakan Bey. Bu ne sürpriz.
Merhaba. Hayırlı olsun. Duydum ki ofisi yeniden açmışsın, gelip bir hayırlı olsun diyelim dedik.
Sıkı takiptesiniz anlaşılan. Ben bile ofise yarım saat önce geldim. Buyurun.
Hoş geldin Atakan Bey.
Hoş bulduk.
Buyur, buyur.
Hayırlı olsun demek için bu kadar acele etmeseniz de olurdu.
Devlet işi beklemez. Ofisi yeniden açtığına göre işlerinde başına geçtin demektir.
Bir mahsuru var mı?
Bir suça bulaşmadıkça yok.
Ben suç işlemiyorum. Sadece kanunlara ayak uyduramıyorum diyelim.
Kanunlar herkes içindir. Haksızlığa uğradığına inanan her vatandaş ihkak-ı hak yaparsa kaos olur, anarşi olur.
Atakan Bey, kızım kaçırıldı, kızımı geri aldım. Benim için olay bu kadar net ve basit. İstersen bu konuyu uzatmayalım ve tartışmayalım çünkü anlaşmamız mümkün değil. Sahi siz gerçekten neden buradasınız?
Cezayir, seni uyarmıştım. Arkanda devlet yok, adımlarına dikkat et demiştim. Görüyorum ki rahat durmaya hiç niyetin yok.
Ben de sana hiçbir zaman devlet benim arkamda olmadı demiştim. Ben rahat duruyorum durmasına da altımdaki zemin oynak. Bu arada Kurban anlattı. Çiftlikteki baskında Hızır gibi yetişmişsin. Teşekkür etmeye fırsat bulamamıştım. Şimdi edeyim.
Seni uyarıyor olmam, sana sataşan ite çakala da yol vereceğim anlamına gelmiyor.
Demek ki kurallara her zaman uyulmayabiliyormuş.
Bu aralar nezaket zor bulunan bir şey. Anlaşamıyor olsak bile nezaketin için teşekkür ederim.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.